Burası Sarıveliler ilçesinin karşısındaki tepe diye adlandırılan dağ. Bu dağda ve diğer dağlarda çaşır bitkisi olur. Çaşır bitkisini insanlar biçerler, götürürler, düz damda sürerler. Bu çaşır bitkisini ayrıca gök saman olarak yaparlar. Bu gök saman olarak verdikleri zaman ineğe buradaki halkın diliyle tosuna daha iyi geliyor diyor. Anlaşılıyor mu söylediğim bilmiyorum.
Anlaşılıyor, anlaşılıyor.
Anlaşılıyor değil mi?
Anlaşılıyor hocam.
Evet. Tohumu da insanlara iyi geliyor. Bu çaşırın tohumu da insanlar yediği zaman nasıl söyleyeyim? İnsanlara da büyük etkisi oluyor.
Tohum da olan.
Evet.
Göster.
Seksi yönden tohumları insanlar için çok iyi geliyor. İleride Alanya'nın da üzerinden göründüğü Erenler Dağı var. Erenler Dağı'nda kuyruk yaran otu var. O kuyruk yaran otunu koyunlar yediği zaman koçun etrafını çeviriyorlar, salmıyorlar. O da ayrı bir etki eden bir ot. Ancak bu Barcın Yaylası'nda Sarıveliler sınırları içerisinde olan bitkilerdir. Çaşır otunun tohumları elimde gördüğünüz gibi görünüyor.